Bilgiler olacak. O zaman arkadaşlar Beyazıt'ın hazır mı V T R'si, girelim mi? Hemen bir beyazıt bize çok güzel şeyler anlattı. Çok eğleneceksiniz. Birkaç tane güzel görüntümüz var.
Kilo hemen hemen herkesin sorunu. Özellikle hanımların. Fazla kilo almak için birçok diyet önerisi herkesin dilinde dolaşır durur. Şov dünyasından Beyazıt Öztürk'ün bir yılda tam on dokuz kilo verdiğini öğrenince soluğu yanında aldık ve bu işi nasıl başardığını sorduk.
on yedi kilo. Şimdi son iki kilo daha verdim, on dokuz kilo verdim.
on dokuz kilo.
Bir, bir senede, bir senede işte on dört ayda falan on dokuz kilo verdim.
Gerçekten çok ciddi bir kilo kaybı olmuş. Gerçi Beyaz kilo aldığı dönemde yediğine içtiğine hiç dikkat etmemiş. E hal böyle olunca da yağlanmalar kaçınılmaz olmuş. Bu işe dur demek isteyen ünlü şovmen bakın ne yapmış.
Diyete başladım. Zaten çok uzun yıllardır spor yaparım. E, sporu bırakmıştım. Yeniden başladım. Pilates yapıyorum günde bir saat. Bir saat kardiyo yapıyorum. Yarım saatte biraz vücut çalışıyorum. İki, iki buçuk saatlik öyle haftada üç dört günlük bir sporum var.
Spor yapmadan olmaz tabii. Peki bu dönemde ne yedi ne içti anlatmaz mı bize?
Sabah kalktığım zaman eğer spora gideceksem şayet e, üç ya da dört tane yumurta, haşlanmış yumurtanın akını sadece e, yiyorum. E, ekmek belki bir dilim bazen yiyorum bazen yemiyorum ama yumurtanın akı zaten ekmek yerine de geçiyor bende. Peyniri de onunla yiyorum. Eğer spora gitmeyeceksem e, o zaman mutlaka çorba içerim. Her sabah ıspanak çorbası, kereviz çorbası, enginar çorbası ya da başka bir çorba ya da bütün bunları çiğ olarak karıştırırım, blenderdan geçirerim. İçine biraz böyle bir ufak sarımsak, hani tadı gelsin diye e, onu içerim mutlaka.
Güzel ve faydalı bir tarif gerçekten. Umarız fazla kilolarından şikayet edenler not almıştır. Peki ya sonraki öğünlerde ne yaptı Beyaz?
Öğleden sonra işte spora gittiğim için genelde tavuk, balık, e, belki ufak bir et falan öyle geçiştiriyorum. Ama en önemlisi akşam yemeği. Akşam yemeğini saat e, altı, altı buçuk arası oturuyorum. yedi civarı bitirmiş oluyorum. Yani yedi, yedi buçuk gibi en geç akşam yemeği bitmiş oluyor. Akşam yedi buçuktan sonra da ağzıma hiçbir şey koymuyorum.
Ya akşam yemeği neler yediğini anlatmadı Beyaz.
Benim evde Hava abla vardır. Gerçekten Samsunlu müthiş ev yemekleri yapar. Yani anne yemeğinden kopmamakta fayda var. Onun içinde hepsi var çünkü. Ama yağsız. Yani çok az yağlı.
Beyaz görünen o ki kilo vermeyi o dönem kafasına takmış. Baksanıza hamur işlerinden elini eteğini çekmiş.
Ekmek, makarna, pilav kestim. Eğer illa bir şey yiyeceksem bulgur pilavı yiyorum ama çok değil ama bulgur pilavı yiyorum. Ee, şimdi bunu yapınca zaten biraz da spor yapınca vücudunuzun ne kadar hafiflediğini görmeye başlıyorsunuz. Vücuttaki en büyük ağırlığı bence o makarna, işte pilav, ekmek falan filan e, yapıyor.
E daha ne olsun, kilo vermek için her şeyi yapmış Beyaz. Hatta ve hatta fast foodlardan bile uzak durmuş. Bunun için de bir önlem almış. Nasıl mı?
Sefer tasının içinde koyuyorum bütün yemekleri, e, öyle götürüyorum. Yani mesela şunu, yani çok acıktım.
E, gerçekten de o öğünde yiyeceğim bir şey bulamıyorsam yemiyorum. Aç kalıyorum yani. Yani öyle bir tost yiyeyim, bir pizza yiyeyim, bir, bir şey yiyeyim falan filan hiç o toplara girmiyorum.
Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim.
Evet, beyaz evimizin neşesi.